Can Bey, porsuk çayını siz yaptınız değil mi? Tamam. Evet, çok kıymetli hemşerilerim. Sivas'ımız için tarihi önem taşıyan Kızılırmak projemizle ilgili şu an bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Tabii toplantımızda çok kıymetli misafirlerimiz de var. Bilgi, birikim ve tecrübesiyle Can Bey sağ olsun bugün toplantımıza iştirak ettiler. Can Beyler aynı zamanda Eskişehir Porsuk Irmağı'nı yapan ekip, o projeye imza atan ekip. İnşallah bizler de Kızılırmak projesiyle birlikte şehrimize imza atacağız. Şu an bu toplantımız tarihi önem taşıyor. Bir ön konsept projeyi hazırladılar. Bugün itibariyle bize sunacaklar. İnşallah 2025 yılının yaz sonu gibi de biz bu projemize kazma vurup başlayacağız. Şimdiden şehrimize ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sahada bana en çok sorulan sorulardan birisi Kızılırmak Projesi. Kızılırmak Projesi'ni biz bu dönem inşallah başlayacağız ve ciddi anlamda da yol kat edeceğiz. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden emek verecek olan tüm arkadaşlarıma, özellikle ekip arkadaşlarıma, Can Bey ve ekibine de ben ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah güzel, vizyon bir projeyi sadece Sivas'a değil Türkiye'ye kazandıracağız.